Evet kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar diliyorum. Milli Eğitim Bakanlığı A G S Akademiye Geçiş Sınavında arkadaşlar Eğitimin Temelleri adlı disiplinde sizlerle birlikte olacağız ve eğitimin temellerinden ne tür konularla karşı karşıya kalacağız ve kapsamımızda neler var, bunlara bakacağız kıymetli arkadaşlar. Ve Mehmet Kırlangıç kıymetli arkadaşlar, sınavda eğitimin temelleri ve Türk eğitim sistemi ile alakalı yirmi dört soruluk kısmı sizlerle paylaşmak üzere e, sizlerle beraberim kıymetli arkadaşlar. E, mevzuat, Türk eğitim sisteminin mevzuat bölümü var. Orayı anlatmayacağım arkadaşlar. Ben Türk eğitim sisteminin temel yapısı ve Türk eğitim sistemi ile ilgili olan konularda sizlerle bilgimi paylaşacağım. Ve eğitimin temelleri adlı konuda beraber olacağız. Yani eğitimin temelleri, Türk eğitim sisteminin genel yapısı sizlerle birlikte olacağız. Tabii bununla birlikte öğretmenlik etiği, Türk eğitim sisteminin yapısındaki öğretmenlik etiği e, disiplininden ve e, sizlerle birlikte arkadaşlar Maarif modelinden bahsedeceğiz. Yeni bir model biliyorsunuz. Türk eğitim sisteminin önemli bir boyutunu oluşturuyor kıymetli arkadaşlar. Derse başlarken yirmi dört soruluk kısmı sizlerle arkadaşlar paylaşacağımı bilmenizi isterim kıymetli gençler. Evet, ismim Mehmet Kırlangıç arkadaşlar. Uzun zamandır e, muhtelif kurslarda, uzaktan eğitim merkezlerinde eğitim bilimleri adına arkadaşlar çalışmalar yapıyorum. Ve sizlerle bilgimi paylaşacağım kıymetli arkadaşlar. Evet, eğitimin temellerindeyiz değerli gençler. Şimdi öncelikle şunu bilmenizi istiyorum değerli arkadaşlar. Dersimizin amacı aslında sınavda sorular çözeceğiz. Tabii ki asıl amacımız bu. Ee, akademiye girmek istiyoruz. Milli Eğitim Akademisi'ne girmek istiyoruz ama dersimizin amacına şöyle bir bakacak olursak, sizlerin yani öğretmen adaylarımızın öğretmenlik mesleğini tanıması, öğretmenliğin özellikleri, ilkeleri hakkında bilgi sahibi olması, sınıf ve okul ortamını tanıması, eğitimde farklı perspektifleri keşfetmesi, eğitimin temellerini öğrenmesi ve Türk eğitim sistemini tanımasını istiyoruz değerli gençler. Maksat bu derste sizlere öğretmenlik mesleğini tanıtmak. İleride inşallah öğretmen olduğunuzda çalışacağınız okulu tanımak, bu okul ortamını tanımak ve o okulun bağlı olduğu Türk eğitim sisteminin genel yapısını tanımanızı istiyoruz. Şöyle düşünün, ben öğretmenim, araç gereç kullanırım.
Sınıf yönetirim. Öğretmenlik etiği ile dersimi anlatırım. Yine Türk eğitim sisteminin genel yapısı içerisinde benim de rollerim var. Bunları işe koşarım. Mesleğimin e, gerektirdikleri, e, gerektirdiği unsurları, mesleğimin gerektirdiğini uygularım <clears throat> dediğiniz andan itibaren zaten sizin adınız kıymetli arkadaşlar öğretmen oluyor. Dersimizin içeriğinde arkadaşlar eğitimin temel kavramları gördünüz mü? Eğitime ilişkin bir dizi temel kavramlarımız var. Birinci videomuzu zaten buna ayıracağız. Muhtemelen ikinci videomuzu da buna ayıracağız kıymetli arkadaşlar. Eğitimin amaç ve işlevleri, eğitimin tarihi temelleri çok önemli arkadaşlar. Bakın ortalama iki ya da üç civarında şuradan soru gelse, ortalama bir iki ya da üç civarında da tarihsel temellerden soru gelse, yani e, önemli modül modül düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yine eğitimin sosyal temelleri, bakın dikkat edin. Yine üç tane soruda buradan aldığımızı düşünecek olursak. Yine eğitimin hukuki temelleri. Buraya çok bölüm açmayacağım ama kıymetli arkadaşlar, özellikle milli eğitim mevzuatı bizim Türk eğitim sistemimizin hukuki temellerini ne yapmış olacak değerli gençler? Oluşturmuş olacak. Onunla ilgili çok kıymetli öğretmenlerimiz sizlerle bilgilerini paylaşacaklar zaten. Yine eğitimin ekonomik temeli. Ben buradan bir tane soru bekliyorum. Yine eğitimin felsefi temelleri, bakın gördünüz mü? Çok önemli arkadaşlar. Özellikle o program geliştirme derslerinin genel çaplı olarak felsefi altyapısını oluşturuyor. İleride anlatacağım, ilerleyen videolarımda anlatacağım. Göreceksiniz değerli gençler. Çok önemli, felsefeyle çok ilişkili olduğu için öğretmenlik etiği kavramı da önümüze gelecek ve bir veya iki soruda ora ile karşı karşıya kalacağız kıymetli arkadaşlar. Eğitimin psikolojik temelleri, ben buradan bir ya da iki soru bekliyorum değerli arkadaşlar. Yine bir meslek olarak öğretmenlikten bahsedeceğiz ama burada özellikle altını çizmek istiyorum. Anlatırım arkadaşlar. Öğretmenliğin burada birçok yönüne vurgu yapacağım ama özellikle değerli arkadaşlar öğretmenlikte etik kavramını sizlerle detaylı bir şekilde paylaşacağım ve ceplerinize soruları teker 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 koyacağım kıymetli gençler. Yine araştırma yöntemlerimiz var. Çok önemli. Türk eğitim sisteminin genel yapısından bahsedeceğim ve özellikle yeni bir modelimiz var. Maarif modelini detaylandıracağım sizlere kıymetli arkadaşlar. yirmi birinci yüzyılda eğitimde yeni yönelimlerden bahsedeceğiz ama özellikle bizim Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adını vermiş olduğumuz değerli arkadaşlar modele, sisteme sizlerle birlikte bakacağız ve en son bir genel tekrarla öğrendiklerimizi pekiştireceğiz değerli gençler. Şimdi bakalım birinci ünitemizdeyiz. Evet, eğitim nedirle başlıyoruz değerli arkadaşlar. Bakın eğitimle ilgili öncelikle değerli arkadaşlar Eğitimle alakalı olarak öncelikle e, bir takım filozoflarımız var. Platon, Ciceron, Rousseau, Stein gibi filozoflarımız neler demişler, onlardan biraz bahsedeceğim. Bakın, eğitim bedeni ruha yetenekli olduğu mükemmelliği vermektir. Platon, milattan öncesi yıllar, Antik Yunan. Arkadaşlar bir filozof olmasına rağmen eğitimle çok alakalıdır sevgili Platon, Eflatun ismiyle de bilinir. Bakın şu ifade çok önemli. Bedene, ruha yetenekli olduğu mükemmelliği vermektir. Yani insanı kendi haline bırakmıyoruz. Platon'un ifadesiyle çok önemlidir. Eğitim bedenen, zihnen ve ruhen bireyi yetkin kılmaktır. Ve özellikle okulunda müzik, beden eğitimi, matematik, geometri gibi derslerde bireyi eğitmeyi hedefliyor ve ona göre karakter eğitimi, zihin eğitimi ve beden eğitimi çok önemli. Ve tarihe geçen sözdür kıymetli arkadaşlar. Lütfen unutmayınız. Karakteri eğitmeden, ruhu eğitmeden zihni eğitemezsiniz ifadesi Platon'a aittir. Yine eğitim çocuğu insan haline getirmektir. Ciceron çok önemli bir filozoftur arkadaşlar. Onun asıl eğitim tanımını söyleyeyim size. Eğitim yaşama bir hazırlıktır. Çocuğu insan haline getirme sanatıdır. Çünkü gelecekte e, belirli meslekler, gelecekte toplum içerisinde belirli roller ve statüler gerçekleşecek ve biz bireyi yaşama hazırlamak zorundayız. Eğitim doğaya göre insan yetiştirmektir. Bakın Rousseau. Kendisi çağdaş bir filozof, çağdaş bir sosyolog, çağdaş bir eğitimci. Aynı zamanda bir siyasetçi, Fransız bir arkadaşlar düşünür de diyebiliriz. Emil adlı kitabında hayalen oluşturduğu bir kahraman, bir çocuk nasıl bir eğitim almalı sorusu üzerinde düşündüğünde ilgisine, merakına, doğal yeteneklerine uygun ve doğada, natural ortamda, naturalizm diyoruz ya kıymetli arkadaşlar, eğitim alması gerektiğini söyler Rousseau. Eğitim yetileri hep birden uyumlu hale getirme işidir diyen de Stein'dir. Burada arkadaşlar isimleri ezberlemenize gerek yok ama şunu bilin, eğitim bireyin arkadaşlar bakın dikkat ederseniz bir bütünlük içerisinde hem bedensel hem zihinsel hem de ruhsal açıdan arkadaşlar geliştirilmesidir tanımını burada çok rahat bir şekilde yapabiliriz kıymetli arkadaşlar. Bakın eğitimle alakalı çağlar boyunca geleneksel eğitim yaklaşımları eğitimin yaşama bir hazırlık olduğunu söylüyor.
Çünkü toplumsal anlamda e, rollerimizi yerine, yerine getirmemiz gerekiyor. Çeşitli meslekleri icra etmemiz gerekiyor ve yaşamın devam etmesi gerekiyor. Okullar bireyi yaşama hazırlar anlayışı, geleneksel anlayış devam etmekte ama bugün John Dewey gibi, değil mi? Bunu eğitimin felsefi temellerinde kıymetli arkadaşlar detaylı bir şekilde anlattığımda göreceksiniz. Eğitim yaşama bir hazırlıktan öte yaşamın ta kendisidir ifadesi kullanılır. Yine bunu kuramlar başlığı adı altında anlattığımda göreceksiniz. John Dewey'e göre hayat e, deneyimlenmeli, yaparak yaşayarak öğrenilmeli. İster simülasyonla, yani benzetim ortamlarında, isterseniz gerçek iş başında ortamlarda hayatı deneyimlemeden öğrenme şansınız yok kıymetli arkadaşlar John Dewey'e göre. Ülkemizdeki en yaygın tanıma göre, burası bizi çok ilgilendirecek bir tanım bakın arkadaşlar. Bireyin, yani insanın davranışlarında kendi yaşantısı yoluyla kasıtlı ve bakın dikkat edin istendik yönde değişiklik oluşturma sürecidir. Burada arkadaşlar kavramsal olarak birey, davranış, kendi yaşantısı, kasıt ifadesi, istendik ifadesi ve süreç ifadesiyle ne vurgulanmak isteniyor? Bunu sizlerle detaylı bir şekilde kıymetli arkadaşlar paylaşacağım. Lütfen beni dikkatlice dinlemeye devam edin değerli gençler. Bakalım. Ne demişiz bakın dikkat edin, davranış. Arkadaşlar sizlerle notları paylaşacağız. Dijital ortamda notlar önlerinize gelecek. Orada göreceksiniz. Lakin davranışla ilgili şunu söylemek istiyorum. Davranış bireyin içsel ya da dışsal olarak gözlenebilen tüm özellikleridir. Etkiye karşı göstermiş olduğu tepkilerdir. Üçe ayrılır. Doğuştan getirilen davranışlar, geçici davranışlar ve sonradan edinilen davranışlar. Peki nedir doğuştan edinilen davranışlar? İki tane. Refleksler ve içgüdüler. Bakın doğuştan getirdiklerim neymiş arkadaşlar? Refleksler ve içgüdüler. Buna R diyebilirsiniz. Refleksler ve içgüdüler. Arkadaşlar işte arının bal yapması, işte özür dilerim, ani bir sesle irkilmeniz, göz kapaklarınızı kapatıp açmanız bir refleks. Bir önceki örneğime dönecek olursam arının bal yapması bir içgüdü. Bunlar değerli arkadaşlar doğuştan getirilen davranışlardır ve kesinlikle biz eğitimciler bunlar üzerinde herhangi bir değişiklik oluşturma gibi e, arkadaşlar eylem içerisinde bulunmuyoruz. İkinci davranışlarımız geçici davranışlar. Kıymetli gençler böyle narkoz etkisinde, ilaç etkisinde, kaza etkisinde, Etkisi ortadan kalkıncaya kadar gösterilen davranışlar vardır. Mesela ilaç içmişsin, halüsinasyon görüyorsun. İlacın etkisi ortadan kalktıkça, e, kalktığında halüsinasyon da değerli arkadaşlar ortadan kalkar. Burada bir bilgi vereceğim. Biz eğitimciler geçici davranışlar üzerinde de değerli gençler yoğunlaşmayız. Dikkat. Evet, kendi yaşantıları yoluyla ifadesi. Unutmayın arkadaşlar, yaşantı bireyin çevresi ile etkileşim kurmasıdır. Tekrar söylüyorum. Yaşantı bireyin çevresi ile etkileşim kurmasıdır. Bu etkileşim kendisinin doğrudan katıldığı etkileşim olmalıdır. Örneğin eğer namaz kılacaksanız abdestiniz sizin olmalı. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bir başkasının abdestiyle namaz kılınmaz. Yüzeceksen sen e, şortunu veya mayonu giyip havuza gireceksin. Senin kendi yaşantıların olacak ve buraya lütfen dikkat kesiliyoruz. Bu kasıtlı olacak arkadaşlar. Yani bir plan, bir program dahilinde olmasına mutlaka ne yapacağız kıymetli arkadaşlar? Dikkat edeceğiz. Eğitim planlı ve programlıdır ifadesi bizi kasıt ifadesine götürecek değerli gençler. İstemlik ifadesiyle vurgulanmak istenen şey ise burada kıymetli arkadaşlar hedeftir. Bakın özellikle hedef ve amaç denildiğinde benim aklıma hemen Milli Eğitim Temel Kanunu gelir. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu. Bakın unutmayın. Bütün okullar bu kanuna tabidir arkadaşlar. Örgün ve yaygın fark etmez. Dolayısıyla e, hedeflerimizi belirler Milli Eğitim Sistemi. Belirli amaçlar doğrultusunda der. Benim genel amaçlarımın dışına ne yapamazsın der, çıkamazsın der. Bir de onun haricinde derslerde veya okullarda özel e, hedefler vardır. Derslerde özel, okullarda genel hedefler vardır. Yani hedefler farklılaşır. Böyle milli eğitim olarak düşünmeyin de okul ya da ders olarak düşünün. Şöyle düşünün mesela. E, şimdi siz M E B A G S'ye hazırlanıyorsunuz. İstendik noktada mısınız? Yani seksen A G S sorusu çıkacak. Bunun yetmiş beşini yapabilir misiniz? Yüzme kursuna gitmişsiniz, istenildiği gibi yüzebilir misiniz? Sürücü kursuna gitmişsiniz, istenildiği gibi araba sürebilir misiniz? O yüzden hedef ifadesi bizi doğrudan istendik kavramına kıymetli arkadaşlar götürecek. Süreçtir ifadesiyle vurgulanmak istenen şey ise arkadaşlar şöyle düşünün mesela sıfır ve on beş günlük dilimleri düşünün. Bir başlangıcı ve bir e, bitişi olan süremiz olsun bu, tamam mı? Başlangıcı ve bitişi olan. İşte şurası kıymetli arkadaşlar benim neyim olsun? Evet, burası benim neyim olsun? Burası benim değerli arkadaşlar sürem olsun, tamam mı? Burası benim neyim olsun? Süre.
Şimdi biz süre demiyoruz. Süreç diyoruz. Dikkat ederseniz süre demiyoruz. Ne diyoruz? Süreç diyoruz. Peki belli bir süre içinde yapılan faaliyetler toplamına ne denir? Süreç. Peki nedir hocam? Ya on dakikalık bir, bir beyin fırtınası mesela. Bu on dakika benim beyin fırtınamın süresidir ama bu on dakikalık sürede, bu on dakikalık sürede benim yaptıklarım, ettiklerim, farklı fikirler ortaya attıklarımız, komik bulup da güldüklerimiz veya öğretmenin bizi uyarıp düşünceleri eleştirilmiyordu demesi gibi böyle oluşumlar benim eğitimimin neyini oluşturacak kıymetli arkadaşım? Süreç kısmını oluşturacak. Evet, bakıyoruz. Birey, davranış değişikliği oluşturmak istediğimiz kişi, davranış değişikliği, doğuştan getirilen davranışlar, sonradan edinilen davranışlar ve geçici davranışlar. Doğuştan edinilen davranışlar kesinlikle eğitimle ilgili değil, gönder. Geçici davranışlar kesinlikle eğitimle ilgili değil, gönder. Peki ne tür davranışlar eğitimle ilgili? Sonradan yaşantılarla edinilen davranışlar. Peki nedir bunlar? Bireyin çevresiyle kendisinin bizzat doğrudan etkileşim kurduğu arkadaşlar yaşantılardır diyeceğiz. Bakın doğuştan getirilen refleksler ve içgüdüler, geçici davranışlar ve sonradan edinilen davranışlar. Peki sonradan edinilen davranışlar ne ile kazanılır? Eğitim yoluyla tabii ki kıymetli arkadaşlar ne yapılır? Kazanılır. Bunlara lütfen dikkat kesilelim değerli kıymetli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bir diğer ifademiz kasıtlılık ifadesi bizi hemen nereye götürecekti? Planlı olmaya. İstendik ifadesi bizi nereye götürecekti? Hedef kavramına. Ve değerli arkadaşlar, süreç kavramı da bizi nereye götürecekti? Kendi yaşantılarımız var, onu da geçmeyelim. Ve bir de burada süreç kavramımız vardı. Süreçte arkadaşlar belli bir zaman dilimi içerisinde yapılan etkinlikler toplamı idi değerli gençler. Evet, ikinci videomuzda detayına ineceğim ama arkadaşlar kısaca şimdiden de bahsedeyim. Kendi yaşantıları, yani bir davranışın eğitimle kazanılır olabilmesi için bireyin bizzat kendi yaşantılarına neyimiz olacak değerli gençler? İhtiyacımız olacak. Evet arkadaşlar, birinci videomuzu burada bitiriyoruz. İkinci videomuzda sizlerle kaldığımız yerden devam etmek üzere e, diyoruz gençler.